ELAZIĞ'DA on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik etkinlikleri gerçekleştiriliyor. Etkinlikler seksen bir il, seksen bir kare adlı resim sergisinin açılışıyla başladı. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Elazığ İl Temsilciliği tarafından hazırlanan sergi, Elazığ Valisi Erkaya Yırık, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektörü Kutbettin Demirdağ ve İl Protokolü tarafından açıldı.
Şu anda il protokolü de burada açılan resim sergisini dolaşıyor.
Açılış sonrası sergiyi gezen Elazığ Valisi Erkaya Yırık, Kanal yirmi üçe özel açıklamalarda bulundu.
on beş Temmuz hain darbe kalkışmasının dördüncü yılını burada e, anıyoruz. E, on beş Temmuz bir dirilişin adı. on beş Temmuz her karış toprağı kanla sulanmış vatanın asla iç ve dış mihraklara bırakılmayacağının bir haykırışıdır. O gece büyükten küçüğe, memurdan ev hanımına, esnaftan iş adamına tüm vatandaşlarımız asıl meselesinin vatanı kurtarmak olduğunu e, yapmış olduğu o örnek tavırla ortaya koymuştur. Tabii bu milletin mayasını bilmeyenler milleti en hassas olduğu noktalardan kandırabileceğini düşündüler. Ama netice olarak kandıramayacaklarını anladılar.
Vali Yırık açıklamalarında devletimiz ve milletimiz var olsun dedi.
Ben on beş Temmuz'un yıl dönümünde Allah bir daha böyle günleri yaşatmasın diyorum. Ve biliyoruz ki Kuvayi Milliye ruhunu taşıyan bu aziz millet en zor şartlarda yine aynı ruhla kendisini gösterecektir. Ee, devletimiz, milletimiz var olsun. Ülkemiz, dinimiz payidar olsun.
Resim sergisinin ardından Elazığ'da bulunan şehitlikler gezilerek şehit kabirlerine karanfil bırakılıp dua edildi.